Arkadaşlar merhaba. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangilerinin yüklemleri türemiş yapılıdır diye bir sorumuz var. Yani yüklem en az bir tane yapım eki almış olacak. Bakalım. Öncelikle yüklemleri buluyorum. Birincinin yüklemi kokuyordu. İkincisi anlatıyor. Üçüncüsü anıyorduk. Dördüncüsü yaşıyordu. Beşincisi yazıyordu. Şimdi ben bunları kendi anlatmak istediğim mantığa göre çözeyim. Birinciden başlıyorum. Kokmak fiil, u, yor ve buradaki du idi yani ek eylem. İkincisi yani bir diğeri daha doğrusu. Anmak fiil, ı, yor, idi ve buradaki k de biz demek şahıs eki. Bir diğeri de yazmak fiil, ı, yor ve idi. Şimdi arkadaşlar burayı iyi dinleyelim. Gördüğünüz gibi yani fiillerimizin hepsinde yor şimdiki zaman kip eki var. Şimdi fiillerimiz kokmak, anmak, yazmak. Bunların özelliği şu. Arkadaşlar ünsüzle biten fiil. Bunlar ünsüzle biten fiiller. Ünsüzle biten fiillere yor şimdiki zaman ekini getirdiğimizde bu bir kip ekidir ve tüm kip ekleri çekim ekidir. Şimdi şöyle bir şey de var. Bu çekim eki olduğu için kendisinden sonra gelecek eklerde ne olacaktır? Çekim eki. Şimdi işimize gelelim. Şimdi ünsüzle biten eylemlere yor şimdiki zaman ekini getirdiğimiz zaman kelimelerle yani eylemlerle yor eki arasına ı, i, u, ü seslerinden biri girer. Sakın siz buna işte yazmaktan yazı, anmaktan anı, kokmaktan koku yapım eki demeyin. Bunlar arkadaşlar yardımcı sestir yani yardımcı ünlüdür. Zaten şöyle bir mantık var. Eğer yazmaktan yazı olsaydı fiilden isme dönüşürdü. İsimlere de yor şimdiki zaman eki gelmezdi. Bu kip ekidir ve ne çekim ekidir? Sadece fiil çekim ekidir. Yani sadece eylemlere gelir. Biz bunu yazmaktan yazı yaptığımız zaman bu sözcük isme dönüşür. Yor ekini almaması lazım. O zaman buradaki ı eki yor eki aldığına göre bu sözcük fiilden isim yapan ı eki değil. Bu sadece şu. Ünsüzle biten bir fiil. Mesela bir örnek yazayım. Batmak fiil arkadaşlar. Ben buna yor getiriyorum. Araya ne girdi? I girdi. Bu batmaktan batı yapım eki değil. Bunun adı yardımcı ses. Peki neden yapım eki değil? Çünkü yor fiillere gelir. Yani burası fiil çekim eki. O zaman buranın ne olması lazım? Fiil olması lazım. Fiil kökü. Bura fiilden isim olursa yor ekini nasıl alır? Alamaz. Yani burası bir yapım eki değil. Dolayısıyla benim bu üç fiilim de basit yapılıdır arkadaşlar. Basit yapılı. Yani kural şudur. Ünsüzle biten fiile yor getirdiğinde araya ı, i, u, ü girer. Yani bu ı, i, u, ü yardımcı sestir. Sakın buna yapım eki deme. Diğerlerini çözeyim. Arkadaşlar anlamak fiil, Anlamaktan anlatmak. Bakın gene ünsüzle bitti. Yor getiriyorum. Araya ı sonradan girdi arkadaşlar. Neticede ben şuraya bakıyorum. Yani bir fiilde kip ve sonrası nedir? Çekim ekidir. Anlamak fiil kökü. Anlatmak ne oldu? Fiilden fiil yapım eki. Bu ne oldu? Bu türemiş oldu. Diğerine bakalım. Yaşıyordum. Kelimenin kökü yaş. Yaş bir isim, yani yıl, ömür. Şimdi buna yor eki gelmişse öncelikle isimden neye dönüşmesi lazım? Fiile. Yaştan yaşamak oldu. Bakın burası isim kökü. Burası neye dönüşecek? İsimden fiile dönüşecek. Ekip ve sonrası ne olacak? Çekim eki. Yaşıyor idi. Bunların hepsi çekim eki arkadaşlar. Şimdi yaştan yaşamak olmuş, isimden fiile dönüşmüş, türemiş. Bu türemiş. Peki niye ı'ya dönüştü? Şimdi yor ekini aldığı için buradaki a daraldı. Neye dönüştü? I'ya dönüştü. Ama neticede burada bir yapım eki var. Yani türemiş yapılı. Bizim cevabımız da şu iki seçenek oldu. Yani 2 ve 4. Yani arkadaşlar cevabımız D seçeneği.